Eşime iflas ediyorum şakası başlasın. İşte YouTube'dan bize gelen bir mail. Perişan mıyım yani? <laughs> Olmasına gerek yoktu ki.
Birine bir şey oldu.
Boşar mısın beni? Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar bugün sizlerin benden çokça istediği, yaklaşık bir yıldır, bir buçuk yıldır, belki de iki yıldır istediği eşime iflas ediyorum şakasını çekmek için toplanmış bulunmaktayız. Gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü heyecanımın sebebi şu arkadaşlar. Bu şakayı benim Selma'ya yedirebilmem için gerçekten çok üst düzeyde bir oyunculuk sergileyebilmem lazım. Öteki türlü Selma'nın bu işi yiyeceğini düşünmüyorum ama biz bu iş için bir hazırlık yaptık. Dün geceden bir hazırlık yaptık. Şimdi bizim şirketimiz yok arkadaşlar. Yani biz bir üretim şirketi değiliz. Ee, yani iflas edebileceğimiz şirketimizin hizmet alanı bir üretim değil. Bir fabrikamız yok. Bir fabrikatör değilim ben. <laughs> O yüzden bizim sadece YouTube kanallarımız var. Hepinizin bildiği üzere. Ve dolayısıyla bizim iflas edebilmemiz için YouTube kanallarımızın ya da YouTube hesabımızın süresiz bir şekilde kapatılmış, gerçekten bizim çok büyük yanlışlar yapmış olmamız gerektiğini düşünüyorum. İşte bunu sağlayabilmek adına bir fake mail hazırladım. İşte YouTube'dan bize gelen bir mail, bana gelen bir mail. Bunu Selma'ya okutacağım önce. Hani bu olayı biraz daha şey yapabilmek adına, gerçekçiliğini inandırabilmek için adına. Selma'nın elindeki hesapların hepsinin şifrelerini değiştirdim ve dolayısıyla kendi hesabına, kendi telefonundan hiçbir kanalın verilerine ulaşamayacak. Hesabı açılmayacak arkadaşlar. Yani bütün hesaplarımızı dondurdum. Yani sildim gibi bir şey olacak yani. Hiçbir şey yapamayacak Selma. E, dolayısıyla bunlarla başladım önce. Çünkü iflas etmek bu demek oluyor bizim için. Hani kanallarımız kapandıysa, AdSense'e ulaşamıyorsak iflas etmiş oluyoruz. Bunu yapacağım ve gerçekten bugün sabah işe gittim, ofise gittim ve şimdi evin altına geldik. Yukarı çıkacağım ve Selma'ya diyeceğim ki, Selma diyeceğim böyle böyle oldu. Ya gerisini anlatmayayım, siz videoda izleyin. Spoiler olmasın çok fazla. Ama şimdi öncesinde bir eczaneye gitmemiz lazım. Neden derseniz çok yüksekte dediğim gibi oyunculuğu sergileyebilmem için e, göz altlarıma Vicks süreceğim arkadaşlar. Ağlatabiliriz aslında kendimizi ama bunun gözlerimin biraz şişmiş olması lazım. Yani Selma'nın kapıyı ilk açtığında gerçekten benim ağlamış, benim bitmiş, e, benim gerçekten yani çok büyük sıkıntılarım olduğunu hissetmesi lazım kapıyı açar açmaz ki hiç şüphelenmesin. Kamera için nasıl yapacağız derseniz ben elimde kamerayla gireceğim. Yani ben ofisten öyle bir çıkacağım ki ne yaptığımı bilmiyorum, anladın mı? Kamerayı aldım elime, artık bu kameraya ihtiyacımız yok gibisinden böyle kamera elimde gireceğim, kayıtta gireceğim ve masanın üzerine koyacağım, böyle koltuğa doğru çevireceğim. O yüzden de eğer görüntü kötü olursa, sağa kaymış sola kaymış olursa şimdiden affedin. Ama mikrofonumuz her türlü her şeyi kaydedecek. Bakalım nasıl başlayacağız? Hadi Tafo gidelim eczane, Vicks'imizi alalım ve göz altlarımıza sürüp videoya başlayalım. Eşime iflas ediyorum şakası başlasın.
Bekle Sülöş, bizi geliyoruz. Arkadaşlar şimdi eczaneye geldik, Vicks alacağız. Ama dediğim gibi Selman hani bu, bu şakanın olup olmayacağını der. Hemen şaka bitebilir bile. Bu video yayınlanmayabilir bile. Bilmiyorum ama. <laughs> Bir de bu arada siz bu şakayı niye istiyorsunuz onu da tam anlayabilmiş değilim ama istediğiniz için gerçekten çok fazla istek olduğu için yapmak istiyorum. Ayrıca Tafa Selman'ın evde olduğu da meçhul, biliyor musun?
Aynen.
Olmayabilir yani Selma evde bu arada.
Olmayabilir.
<laughs> Onu bilmiyorum. En son Yankı'yı aldı bıraktı, ben evden çıktım. Evdeydi yani, inşallah evdedir. Çıkmamıştır yani. Bugün planı yoktu.
Için yani gözyaşı damlaları da var. Yani gözyaşı gözünüze sıktığınız zaman akıtıyor yani gözü. Gözünüzü böyle.
Dediğiniz şey değil değil mi bu? Hani gözde hasar olduğunda su döküyoruz ya.
Yo, normal gözyaşı damlası.
Bildiğiniz gözyaşı oluyor. Tamam, ondan alayım o zaman. Enteresan. Gözyaşı damlası varmış arkadaşlar. Ben bilmiyordum. Bunu gözün içine mi sıkıyoruz?
Nasıl mı? Evet.
Acaba Vicks mi alsaydık diyor diyorum ama. Bir de Vicks de alayım ben ya. Değil mi? Her ihtimale karşı. Hem gözümüzü de biraz kızartır o. Bir zararı yoktur değil mi göze? Olmaz değil mi? Yani hem mentol var.
İçinde mentol var yani bilginize ya.
Ondan dolayı yakacak. Aynen. Tamam.
Eğer bir şey olursa diğer verdiğim damla temizlerden.
Heh, onu kullanırız aynen. İyi oldu. Öncesi sonrası. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Güle güle.
İyi oldu ama değil mi? Hem temizliğini yapacağız, hem şeyini yapacağız. Güzel oldu.
İkisi bir arada.
İkisi bir arada, ikisi de çıktı. Asansörün ayna kısmı var ya arkadaşlar, aynası oluyor ya, orada yapacağız her şeyi. Orada süreceğim çünkü gözüme çok fazla Vicks bulaştırmak istemiyorum. Çok kötü şeyler olabilir. Koşa koşa gideceğim ondan sonra. Kamerayı Tayfun'dan alacağım elime. Böyle koşa koşa gidip kapıyı çalacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazırız, hadi başlayalım. Bu güzel gözlere bir daha son kez bakın falan. Buradan mı? Yok, ters açtık, dur. Basmayalım da hiç. Hatta yumuşak çıkan bir müşteri mi beklesek? Allah. Ne kadar yakıyor kafa bu, ben bilmiyorum ki ne kadar yaktığını.
Abi bence bir şey değil mi? Çok sürme sen yine de.
Öyle mi?
Zararlı olmasın sana ya.
Bilmiyorum ama bir dakika, asansörde biraz perişan olmam lazım. Senin Tayfun.
Ağlatayım ben seni.
Ah. Ah. Tapo çok fenayım.
Yaktı mı? Harbi mi?
Ah. Oh.
Kızardın ha.
Ciddi misin? Ciddi misin?
Harbi diyorum ben, bir kızartmak oldu.
Topu. Çok kötüyüm ben.
Geldi mi?
Elimi sürersem daha çok yayılacak diye. Nasılım şu an?
Aa, ölmüşsün sen.
Perişan mıyım yani?
Ölmüşsün, ağlayanı ağlayacaksın şimdi.
Ver abi kamerayı ver. Arkadaşlar gidiyorum ben. Tapu sen burada bekle, arayacağım ben seni. Takıl aşağıya da inebilirsin istersen. <laughs> Yani sonuçta kanalımız kanlı. <laughs> Olmasına gerek yoktu ki. Ben YouTube'da kimse bir şey yapmadım ki. Kimseye bir zararım yok ki. Poşetlerim var. Arkadaşlar indiriyorum kamerayı.
Ne oldu be?
Bir şey olmadı.
Cihan ne oldu?
Bir şey olmadı ya.
Cihan ne oldu? Ya ne oldu? Ne yapıyorsun? Ne oldu söylesene. Birine mi bir şey oldu? Ne oldu? Ya Cihan anlatsana ne oldu? Niye ağlıyorsun? Cihan ne oldu? Ya baksana ne oldu diyorum sana. Anlat. Birine mi bir şey oldu? Bir şey mi oldu? Ne oldu? Cihan söylesene ne yapıyorsun? A- anlatsana.
Ya dur Selma ya.
Ya niye böylesin? Cihan ne oldu?
Kanalı kapadılar ya. <laughs>
Nasıl kanalın kapandı?
YouTube kanalını kapadılar. Hesabımızı feshettiler.
Ha yine açtırırız. Niye ağlıyorsun? Neden? Allah Allah ya.
Hepsi hepsi gitti ya. AdSense falan da gitti.
Nasıl, ne, neden gidiyor ki öyle? Neden gidiyor öyle?
Sabahtan mail, mail attım ben.
Hı. Ee, tamam ağlama ağlama.
Ya biraz
Tamam sakin ol tamam. Tamam dur.
biraz kötü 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 mail attım yani, biraz yanlış konuştum herhalde.
Tamam.
Birden fazla kez şey olduğu için feshedilmiştir dedi süresiz olarak.
Süresi olarak mı?
Me- maile bak.
Ya tamam yani dur şimdi ağlama, yapacak başka bir şey bakalım. Yani bir, bir çaresi yok mu yani sonuçta?
Yok Öz Selma yok.
Ya tamam buluruz birini, yazarız bir şey yaparız yani.
Yazacak bir şey yok Selma. YouTube'un en üstündeki kişiden geldi mail. Türkiye'deki.
Niye böyle bir şey yaptılar ki anlamadım ki. Tamam üzme kendini sen sen sen.
Ya ben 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 nasıl nasıl ödeyeceğim, anladın mı? Ben borçlarımı nasıl ödeyeceğim?
Niye?
Arabanın borcunu nasıl ödeyeceğim?
Ya tamam hallederiz.
Yankı'nın okulu var, anladın mı?
Cihan hallederiz hepsini. Niye ağlama ya?
Yaparız, hallederiz, hepsinin üstesinden geleceğiz. Aa! Lütfen sakin olur musun? Cihan. Aşkım lütfen.
Yediremiyorum Selma. beş sene oldu, anladın mı?
Ya tamam.
Ben beş sene o kadar video çektim yani.
Sen biliyorum.
Boşuna mı çektim? Boşuna mı çalıştım yani? Bu kadar mı yani?
Aa.
Hatırımız yok mu? Hiçbir şeyimiz yok yani. Yanlış bir şey konuşmuş olabilirim, söylemiş olabilirim yani.
Tamam ne? Tamam ağlama tamam, sen üzme kendini.
Bu mu yani?
Ama yaparız tekrar yani. Yeniden sil baştan yaparız Cihan, ne var yani?
Yaptırmazlar Selma, yaptırmazlar bu saatten sonra.
Ne?
Bu evi nasıl ödeyeceğim ben? Söylesene, söylesene ben bu evi nasıl ödeyeceğim, nasıl?
Buluruz bir yol. Ya bu evde oturmak zorunda değiliz Cihan.
Senin araban var, o var.
Tamam arabada olmak zorunda değil. Daha önce de yoktu. Bunlar sorun değil ki. Hayır ağlama lütfen. Lütfen. Ya niye ağlıyorsun? Dün ne kadar bizim paramız mı vardı? Araba mı vardı? Bir şey mi vardı ya?
Selma ya ben ne diyeceğim?
Ne olur ya.
Bana baba video çekti, çekmiyoruz, niye çekmiyoruz diye ben ne diyeceğim? Söylesene bana.
Yine çekeriz Cihan. Ne var? Ne yapacağız? Yine yaparız. Ben zannetmiyorum tamamen bittiğini.
Bitti abi, maili gördün işte, bak oku.
Hayır maili... Hayır onu demek istemiyorum.
Süresiz diyor adam, yok ikinci kez bu. İkinci olduğu için süresiz diyor. Uyardık biz sizi diyor daha önce konuşmalarınıza karşı, laflarınıza karşı.
Ya Cihan başka sıfırdan yeni...
Benim hatam yani, anladın mı?
Tamam benim üstümü açarsın o zaman, anladın mı? Sıfırdan yine yaparız.
Olmaz.
Yapmıştın yine yaparsın.
Yapmazlar, imkanı yok Selma. Bitti artık yani, her şey bitti, anladın mı? Bu evden de çıkacağız, arabaları da satacağız, her şey bitti yani, anladın mı? Hiçbirinin borcu ben ödeyemem bu saatten sonra.
Ya tamam on, satarız işte, tam satarız öderiz yani, ödenir. Niye sen ağlıyorsun? Niye takıyorsun böyle şeyleri ya?
Nasıl takmayayım? Nasıl takmayayım Selma? Ne yapacağız biz? Ben
Takma, sakin ol bak, Yankı da gelecek görmesin böyle. Lütfen.
en çok da ona üzülüyorum zaten.
Hayır niye üzülüyorsun?
<laughs>
Üzülecek bir şey yok diyorum ya. Lütfen. Üzül de böyle, böyle üzülme yani. Bu, bu kadar bir şey değil, hayır yani. Ve ben bunun bir çıkış yolu olacağını düşünüyorum, anladın mı?
Ben sanmıyorum bu sefer. Gir bak, telefonuna girsene.
Gideriz Cihan, yurt dışına gideriz gerekirse.
Gir telefonundan bak.
Hayır bakmama gerek yok zaten.
Nereye gideceğiz yurt dışına?
Cihan işte bu YouTube'un bilmem nesi bilmem nesi yani, gideceğiz görüşeceğiz yani. Gerekirse kapılarında yatacağız yani.
İmkanı yok Selma, ben sanmıyorum ya. Çok katılar o konuda, biliyorsun sen de.
Ya biliyorum da yani ama bu şekilde üzülme lütfen. Ben böyle böyle bir şeyi kabul edemem. Sen güçlü bir insansın. Düne kadar da biz yani nereden nereye geldik? Anladın mı? Bunların hepsini sen yaptın, yine yaparsın. Hiç de ya bu şekilde olmanı istemiyorum Cihan, lütfen. Lütfen. Tam kendine gel artık, tamam.
Özlem'in de haberi yok daha ya, ona da söylemedim.
Tamam ona da söylersin ama böyle olma yani. Böyle olunca daha çok üzülüyorum ben.
<laughs>
Cihan.
Ya Cihan lütfen ne yapıyorsun ya? Lütfen. Bak ne yapacağız biliyor musun? Ne yapacağımızı konuşacağız şimdi, tamam mı? Hadi sakin ol. Üzme kendini.
Ya ben kötü bir şey yapmadım.
Getireyim mi istiyorsan bir şey?
O yanlış anladı. Getirsene su bir tane bardak suyu.
Of. Ya tamam hadi iç suyunu, sakinleş lütfen. Tamam ay şey yapma.
Resmen hesabıma giriş yapamıyorum ya.
Ya, ya bilmiyorum, ben aklım almıyor bu kadarını Cihan, bir yolu bulunur lütfen, şey yapma yani. Herkes biliyor senin ne kadar çok çalıştığını ve bugüne nasıl geldiğini, anladın mı? Onlar da biliyor. Lütfen. Sen niye üzüyorsun ki kendini bu kadar ya?
Selma para olmayacak, anladın mı?
Bu kadar yapma, tam olmasın ya.
Para yok. Bu evden çıkmamız lazım. Arabaları satmamız lazım.
E iyi de önceden bu ev yoktu.
Ben borçlarını nasıl ödeyeceğim? Nasıl ödeyeceğim onları o zaman? Olup olmaması önemli değil ki. Nasıl ben seni şey yapacağım?
Ne yapacağım?
Yani, yani nasıl yapayım, anladın mı? Aileyi nasıl geçindireceğim? Benim gidip işe girmem var.
Cihan araba araba yoktu.
O kadar borcumuz var yani.
Dün arabam benim yoktu. Bu evde oturmuyordum. Anladın mı? En önemlisi sağlık. Niye böyle yapıyorsun?
Üzülmeyeceğim mi satınca arabayı?
Ya üzülürsem de üzülürüm. Ne var bunda yani? Sağlıktan gerisi yalan Cihan. Ben sağlığımızdayken niye kızayım ya?
Kızar mısın bana?
Senin suçun mu? Senin bir şeyin mi? Ne alakası var yani? Ya bambaşka bir şey de olabilir, Allah korusun yani. Öncelikli olan sağlığımız, anladın mı? Çocuğumuzun sağlığı, bizim sağlığımız.
Boşar mısın beni?
Şu... Ne boşaması ya? Saçmalama. Ya olur mu öyle şey? Ya ne diyorsun ya? Of Cihan lütfen ağlama da lütfen. Lütfen.
<laughs>
Cihan lütfen.
Param yok diye boşar mısın beni?
Ay ya of. Saçmalama ya. Ben seni paran için mi sevdim Cihan? Bizim dün paramız mı vardı yani? Neden? Aa şu konuşmalara bak lütfen ya. Böyle şeylere bari üzülme, beni de üzme böyle konuşarak lütfen. Asla öyle bir şey olmayacak. Bunu sen de biliyorsun, tamam mı?
Herkes, herkes öyle diyor zaten.
Ne herkes öyle diyor? Kim diyor herkes?
Takipçilerini falan paranın için seviyorsun diyorlar abi.
Ya ne ilgisi var takipçilerin? Allah Allah lafa bak ya, takipçileri diyormuş.
Öyle şey olmaz asla hem de. Bizim paramız mı vardı Cihan yani? Senle evlendik, boşar mısın diyor ya. Öyle şeylere üzülme, beni de üzme böyle şey.
Öyle öyle diyorlar ama ama her abonelerim öyle diyor.
Ki?
Abonelerim hepsi aynısını yazıyor seninle ilgili. Bo boşarlar, boşar seni diyor.
Abonelerin Abonelerin çünkü bizim eski zamanımızı bilmediği için yazıyorlardır Cihan. Bizi hep bugünden itibaren böyle böyle görerek yazıyorlardır, anladın mı? Asla onunla ilgisi, alakası bile olamaz. Onların lafına mı bakacaksın yani? Cihan lütfen. Böyle şeyleri düşünme lütfen ya.
Onların lafı böyle şeyler geliyor aklıma sürekli.
E Cihan iki yorumdan dolayı mı geliyor böyle şeyler aklına? Saçmalama, olabilir mi böyle bir şey? Mümkün mü? Çocuğumuz var bizim. Biz zaten onun için böyle sağlığımıza, her şeyimize dikkat etmemiz lazım ve ben senin yankını da bu şekilde görmesini istemiyorum. Artık topla kendini lütfen. Lütfen Cihan. Bir kendine gel, düzgünce bir konuşalım, tamam mı? Ne yapacağımızı o zaman konuşalım, tamam mı? Böyle saçma saçma aklına böyle şeyler de getirme lütfen. Lütfen. Tamam mı?
Tamam bırak.
Tamam mı Cihan?
Tamam bırak beni, tamam. Boşamıyor musun beni yani şimdi sen? Boşamayacaksın mı?
Boşamayacağım tabii ki Cihan. Ne ilgisi var bununla?
Niye?
Aa.
Niye boşaman lazım beni?
Neden?
Çünkü abonelerim öyle istiyor. Boşamamı istiyor. Boşaman, boşamanı istiyorlar. Boşa beni Selma. Boşaman lazım sen.
Ya sen gerizekalı mısın?
Boşaman lazım beni.
Ya şaka mıydı bu şimdi böyle?
Boşaman mı gerekiyor? Evet.
Şişmiş gözleri de, Allah'ım inanıyorum ya. Of ya. Bir şakanın böyle şaka olduğuna yani. Bravo. Bravo, onu fark etmemişim. Ağlayarak girdin içeri, fark etmemişim onu. Cihan.
Kayıttaydı, umarım çekmiştir arkadaşlar, bilmiyorum. Ben şu an hiç gülecek halde değilim. Ben hala <laughs> ağlayabilecek potansiyeldeyim.
Ya tamam, ağlama ağlama, gayet, gayet iyi, her şey iyi yolunda işte.
Tayf dur.
Of Cihan ya.
Dur Tayfun'u arayacağım. Arkadaşlar nasıl oldu?
İnanmıyorum. Hep sizin yüzünüzden diyeceğim şimdi böyle.
Alo. Tafo gelsene. Gel gel.
Ha, burada mı Tayfun?
Burada şurada balkonda.
Aa.
Açsana kapıyı. Arkadaşlar ben hala roldeyim. Yani pek böyle gülemiyorum, kusura bakmayın. <laughs> Dur Tayfun gelsin de biraz daha açılırım şimdi o gelince.
Geldi mi?
Aha, geldi.
Nasıl geçti?
Yani Tayfun ya.
İyi yavrum.
Yani.
Ha, kamera aldım.
Babacım kamerayı alsın. <coughs> İnandın mı?
Of. Cihan in, yani inandın mı mı?
Evet. Su içindeyim bu arada Tayfun.
Gözleri ya şuraya bak ya.
Su içinde kaldım. Sen bıraktığından beri.
Of of
Gözler çok kötü olmuş biliyor musun? Gözlerin
Ciddi misin?
gözlerin var ya yani inandım.
şişmiş. Nasıl şişmiş?
Ciddi misin?
Çok fena.
Ama yani başka türlü inandıramazdım ki seni.
Allah göstermesin ve önce sağlık. Yani gerçekten ben abonelerim öyle istiyor diyor. Niye öyle şeyler <laughs> yazıyorsunuz? Yani yeri gelmişken söyleyeyim. Ben öyle bir insan değilim.
Arkadaşlar bak şimdi açıldım ya, açıldım dur üzerimde.
Ya değilim, gerçekten değilim.
Nasıl oldu ama? He? Nasıl şaka? Nasıldı şaka? Güzel değil miydi?
Yani güzeldi. Şu an şaka olmasına ilk kez çok sevindim yani de.
Eşime bu şaka, şakanın adını biliyor musun? Eş adını biliyor musun?
Ne?
Eşime iflas ettim şakası.
<laughs> İflas.
Onlar istediler.
He, onlar mı istedi?
Bunu ya, bunu görmek istiyorlarmış.
Ve ben bilmiyorum ya, haberim yok ondan.
Bunu görmek istiyorlarmış. Arkadaşlar inanın ben şu an o kadar yorgun hissediyorum ki kendimi. Üzerimden bir araba geçmiş gibiyim böyle.
Ben de.
Sen de mi? Sen de mi yoruldun?
Ya ben ben seni görünce zaten yani gerçekten hani hiç olmadığım kadar, yani ben bugüne kadar seni hiç böyle görmedim çünkü, anladın mı? Yani çok büyük bir şey olması lazım ve anlam veremiyorum.
Ben de kendimi bu kadar görmedim. Ben bu kadar hayatımda hiç ağlamadım biliyor musun? İnanın.
Yapılır çünkü bir şey hallolur.
Çok daha büyük şeylerle karşılaştım ama bu kadar ağlamadım. Ama başka türlü seni benim inandırma şansım yoktu yani. Yani çünkü dünyamın başına yık-, başıma yıkılmış olması lazımdı böyle bir şeyde.
Allah korusun.
Nasıldı arkadaşlar Selman tepki? Çok merak ediyordunuz.
Nasıldı yani? Bilmiyorum.
<laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Merak ediyorum.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda çok değerli yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Benim biraz toparlanmam lazım. Bu videoyu daha montajlayacağım, hemen yarına sizlerle birlikte buluşturacağım. Gidip banyo yapmam lazım. Su içindeyim, ter içindeyim. Sırtıma bakar mısınız?
Of. Çok fena terledi.
Su gibi olmuşsun ha.
Ağlamaktan dedim terledi yani.
Su gibi.
Sırılsıklam olmuş. Yani nasıl inanmayayım ki yani ben böyle bir şeye, nasıl olsun?
Öyle yani. Bir de kamerayı hiç fark etmedin değil mi sen? Ben çünkü direkt elimde kamerayla girdim ve kamerayı direkt masa üstüne tekte koydum ve geçtim.
Hiç fark etmedim. Ama iyi de sen zaten.
İnşallah almıştır bu arada. Tabii bakmadık daha hala biz.
Bilmiyorum.
O kadar hızlı girdim ki role. Hiç sıkıntı yaşamadım arkadaşlar bu arada ben role girerken.
Ya tamam, gözünün yaşarması bir nebze de yani ne bileyim ya. Yani
Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Bu videoda geçen e, mailler, işte e, çalışanlar hepsi kurgu aslında. Kurgu derken hani kişiler ve kurumlar kurgu olarak algılayın, aman diyeyim, böyle bir şey deriz de ondan sonra YouTube gider der ki sen kimsin de bize böyle bir şey yapıyorsun. Aman onlar da kurgu, öyle bir şey yok. Zaten YouTube'un da politikalarında burada benim anlattığım şekilde ilerlemiyordur en azından. Yani bu kadar bir tane mail gelecek de kapatacak falan bilmiyorum hani arka plan. O yüzden onlar da aman sakın yanlış bir şey anlamasınlar.
beni kandırmak kolay zaten.
Ben sadece Selma'yı kandırabilmek adına e, ona inandırıcılığını yapabilmek için mail hazırladım. İşte onun hesaplarını kapattım vesaire vesaire öyle.
Ya benim telefonumda yok mu girsem şimdi göremeyeceğim yani.
Yok ben sana bak dedim ısrarla, bakmadın işte. Niye bakmadın ona?
Ne bileyim ben inanıyorum sana, niye bakayım Cihan yani böyle bu kadar kötüsün niye bakayım?
Ha, ben de baktı falan sandım biliyor musun bir ara? Hatta bakmadın mı diye sordum ona.
Hayır.
Yani ne bileyim sen burada ağlıyorsun hüngür hüngür. Ben neyin ne hesabına bakayım daha ne olmuş yani artık bitsin. Hani ne olursa olsun.
Hmm, ne bileyim ben kontrol etti diye düşündüm de etmemiş bakın arkadaşlar. Hesabına giriş yapamazsın şu anda.
Hala çıkamadım biliyor musun? Çok kötüyüm yani.
<laughs>
Hala gözlerine bakınca öyle oluyorum daha doğrusu. Hala aynısını görüyorum yani.
Gözlerim çok mu kötü arkadaşlar? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler istediniz. Kosif abiniz yaptı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bir de gülmeyi unutmayın.